Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Hız Yayınları T Y T beş yüz Soru Bankası'ndan sınavda çıkması muhtemel sorular çözeceğiz. Hız Yayınları'nın o muhteşem sorularına başlıyoruz. Aşağıdaki şekil bir oyun salonundaki boks makinesini göstermektedir. Boks torbasının üzerinde yazan sayı ile boks torbasının çarptığı yerdeki sayı çarpılıyor. Sonuç rasyonel sayı ise mavi ışık yanıyor, değilse yeşil ışık yanıyor. Yapılan dört vuruşla ilgili tablo aşağıda verilmiştir. Boks makinesinde kaç defa yeşil ışık yanar? Arkadaşlar, yeşil ışığı sorduğu için rasyonel olmayana bakacağız. Bakın kök üç artı bir ile biz şunu çarpsak iki kök üç eksi ikiyi çarptığımızda şurası iki parantezinde kök üç eksi bir olacaktır. Bununla bu birbirinin eşleniği olduğu için iki çarpı kök üçün karesi üç, birin karesi birden iki olacaktır. iki çarpı ikiden dört olup rasyoneldir. İkincisi küp kök üç ile küp kök dokuzu çarptığımız zaman küp kök yirmi yedi olup bu da üç olarak çıkacak. Bu da rasyoneldir. Yani bu Q, bu da Q, elemandır Q, elemandır Q şeklinde verilebilir. Diğerine bakalım. beşinci kökten on ile kök iki eksi biri çarptığımda bakın derecelerim, dıştaki derecelerim farklı olduğu için bu eleman değildir Q olacaktır. Yani yeşil ışık yanacaktır. Kök altı artı bir ile de kök altı artı biri çarparsam değerli arkadaşlar, buradan da tam kare geleceği için birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesinden kökten kurtulamayacak. Yani rasyonel olmayacak. O zaman iki defa yeşil ışık yanacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuza devam edelim. Evet, şimdi burada da güzel yeni nesil bir üslü sayı sorusu hazırladık. Ee, sağa gittiğinde x virgül y, y virgül x'e dönüşmekte. Yani ikincisi taban, birincisi üst olmaktadır arkadaşlar. Aşağıya indiğinde ise x üzeri y, x taban, y üst olmaktadır. Buna göre bakalım, sağa gitmiş seksen bir, yani sağda ne olacaktı? Y üzeri x olacaktı. O yüzden y üzeri dördümüz seksen bir ise arkadaşlarım y'miz üç ya da eksi üç gelecektir. Peki aşağıya doğru indiğimde ise x üzeri y olacağından dört üzeri y'miz iki üzeri m'dir. M'in pozitif değerini sorduğu için y'den ben üçü seçersem dört üzeri üç iki üzeri m olup altmış dört eşittir iki üzeri m'den m eşittir altı, yani Antalya gelecektir. Evet.
Güzel sorularımızla devam ediyoruz. Tamamen yeni nesil bir kaynak hazırladık arkadaşlar. Hız Yayınları aracılığıyla. Hız Yayınlarına bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Yani sınavda çıkması muhtemel soruları sınavdan önce sizlere sorduk arkadaşlar. Evet, diğer sorumuzla devam edelim. Bu soruyu e, Cezayir oyun havası dinlerken yazmıştım. Antalya'mıza ve tüm Türkiye'mize e, bu sorumuz hediye olsun. E, İnşallah sağlıklı günlerde yine hep beraber Cezayir oyun havamızı oynarız temennisiyle. Antalya'da yaşayan bağlamacı Cengiz gittiği her üç düğünden ikisinde Cezayir oyun havasını çalmıştır. Kuzeni bağlamacı Hüseyin ise gittiği her dört düğünden üçünde Cezayir oyun havasını çalmıştır. İki bağlamacının da ayrı ayrı gittikleri şimdi öncülleri vermiş. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bunu vermiş. O zaman yazalım. Cengiz üç düğünden ikisinde e, Cezayir'i çalmış oyun havası olarak. Peki kuzeni Hüseyin ise dört düğünün üçünde Cezayir oyun havası çalmış. Peki güzel bir EBOB EKOK sorusu. İki bağlamacının da ayrı ayrı gittikleri yirmi dört düğünde. Arkadaşlar bu yirmi dört düğüne giderse Cengiz sekiz katı olacaktır bunun. on altı Cezayir çalacaktır. Yine Hüseyin de yirmi dört düğüne giderse altı kat olacaktır. on sekiz Cezayir çalacaktır. on sekiz artı on altıdan otuz dört tane çalar, doğru. Bağlamacı Cengiz, bağlamacı Hüseyin'den fazla sayıda çalmıştır diyor. on beşinci olursa üçte iki çalıyorsa on beşte on çalar. dörtte üç çalıyorsa on beşte diyelim ki on beş çarpı üç bölü dörtten arkadaşlar kırk beş bölü dört on bir küsurat aslında on iki diyebiliriz, biz bunu tam olarak alabiliriz. O yüzden bu tam tersi olacaktı, yanlış. Aşağıya baktığımda Cengiz'in onuncu Cezayir oyun havası çaldığında arkadaşlar Cengiz'in zaten onuncu Cezayir oyun havası çalması demek ikinci öncüldeki yani on beş düğüne katılması demek. Aynı düğüne de Hüseyin katılırsa on beşte gördük ki on iki tane en fazla çalabiliyor. O yüzden üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız bir ve üçtür. Yani Denizli şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Diğer videolarımızda Hız T Y T beş yüzün devamını çözeceğiz. Ve diğer birçok kaynağın çözümü ve kaynak tanıtımları kanalımızda mevcuttur. Lütfen kanalımızı takip edip oradaki diğer videolarımızı izleyelim. İstediğiniz konuları videoların altına yorum olarak yazın arkadaşlar. Instagram sayfamızda takip ederseniz oradan da gerekli duyuruları, açıklamaları yapmaktayım. Hepinize sağlıklı, güzel, mutlu ve başarılı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.